Arkadaşlar merhaba. Bugün 31 Mayıs Cumartesi, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar bu hafta yapılan işlemlerde Ziraat Yatırım tarafına baktığımızda Ziraat Yatırım müşterileri 974 milyon TL haftalık bazda net alışla haftayı kapattılar. Ziraat Yatırım üzerinden bu hafta nette en fazla Akbank hissesi alınmış. Akbank hissesinde net alış 434 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 359 milyon TL. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış 276 milyon TL. İş Bankası hissesinde net alış 212 milyon TL. Ve Kardemir'de de burada Kardemir A arkadaşlar net alış 199 milyon TL olmuş arkadaşlar. Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri de bu hafta 2 milyar 360 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım üzerinden en fazla alınanlarda Türk Hava Yolları birinci sıradaymış. Türk Hava Yolları'nda net alış 543 milyon TL. BİM Birleşik Mağazalar'da net alış 241 milyon TL. Ford Otomotiv'de 98 milyon TL. Batı Söke, Söke Çimento'da 97 milyon TL ve Anadolu Efes Biracılık'ta da net alış 83.7 milyon TL olmuş arkadaşlar. Garanti BBVA yatırım tarafına baktığımızda da Garanti BBVA yatırım müşterileri bu haftayı 183 milyon TL net satışla kapatmışlar. Garanti BBVA üzerinden de nette en fazla Çimsa hissesi alınmış. Çimsa'da net alış 106 milyon TL, Bin Yatırımlar Holding'de 81 milyon TL, Ford Otomotiv'de 75 milyon TL, Akbank hissesinde 73 milyon TL, Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 69 milyon TL olmuş arkadaşlar. Şimdi en son Aselsan'la alakalı hedef fiyat paylaşımı yapan kurumları da sizlerle paylaşacağım. Burada tarihler var arkadaşlar. Ziraat Yatırım'ın Aselsan için hedef fiyatı 168,5 TL. Trive Yatırım Aselsan için hedef fiyatı 153 TL. İş Yatırım'ın hedef fiyatı 168 TL. Tera Yatırım'ın hedef fiyatı 188 TL. Garanti BBVA yatırımında 174 TL. Ahlatçı yatırımında Aselsan için hedef fiyatı 162 TL 60 kuruş. Yine Türk Traktör için en son hedef fiyat paylaşımında bulunan kurumlarda sizlerle paylaşacağım. Deniz Yatırım'ın Türk Traktör için hedef fiyatı 943 TL. Gedik Yatırım 786 TL 37 kuruş. Halk Yatırım 774 TL 83 kuruş. Alnus Yatırım 780 TL. HSBC 700 TL. Info Yatırım 804 TL 30 kuruş. Vakıf Yatırım'ında hedef fiyatı 965 TL'ymiş arkadaşlar.
Şimdi BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftayı %3.6 düşüşle kapattı ve 9019.57 puandan kapanış yaptık. Geçtiğimiz hafta yatırımcısına en fazla kazandıran ve en fazla kaybettiren hisseleri sizlerle paylaşacağım. En fazla düşen hisselerde Derlux Yatırım Holding geçtiğimiz hafta haftalık bazda %40.8 hisse düşmüş. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %31.12 düşmüş. Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %30.35, Turex Turizm %28.98, San Tekstil geçtiğimiz hafta %26.70 düşmüş. Bin Yatırımlar Holding'de %26.58 düşmüş arkadaşlar. Yine en fazla düşenlerde Sanifoam Sünger %24.17, Oba Makarnacılık %19.80, Hatex Hatay Tekstil %19.62, Kuyaş Yatırım AŞ'de %18.74 düşmüş arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta en fazla yükselenlerde de Adese Gayrimenkul %37,5 yükselmiş hisse. Euro Yatırım Holding %32.07, Büyük Şefler %26.34, Vişne Madencilik %25.47, Eurotrend Yatırım Ortaklığı %24.68, yine en fazla yükselenlerde Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ %23.60 yükselmiş. Flap Kongre %21.06, Tekart İnşaat %20.41, Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ %19.71, Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri de %18.43 yükselmiş arkadaşlar. Bu hisselerde geçtiğimiz hafta en fazla yükselen hisselerdi. Bir de önümüzdeki hafta, yani bu hafta temettü ödemesi yapacak şirketleri sizlerle paylaşacağım. 3 şirket var. Maçkolik'in birinci taksit ödemesi yapılacak. Burada temettü tarihi 2 Haziran arkadaşlar. Hisse başına nette 0.467 TL nette temettü dağıtımı yapacak şirket. Mercan Kimya'da temettü tarihi 2 Haziran, hisse başına nette 0.0446 TL temettü ödemesi yapacak. Torunlar Gayrimenkul'da temettü tarihi 4 Haziran, hisse başına nette de 3,5 TL Torunlar Gayrimenkul temettü ödemesi yapacak arkadaşlar. Bir de en son paylaşılan bedelsiz sermaye artırım haberlerini sizlerle paylaşacağım. Burada bazı kurumlar daha henüz SPK'ya başvuru yapmadı. Sadece karar aldı. Bazıları da karar alıp sonra başvuru yaptı. Başvuru yapanların başvuru tarihlerini de paylaşacağım. Şimdi Tabdi Oksijen %83 oranında bedelsiz sermaye artırımı kararını 15 Nisan 2025 tarihinde aldı.
Yine Meka Global Makina %1180 bedelsiz kararını 15 Nisan'da aldı ve şirket 9 Mayıs 2025 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı. Sarkuysan Elektrolit %66.6 oranında bedelsiz kararını 17 Nisan'da aldı ve şirket 30 Mayıs 2025'te SPK'ya başvuru yaptı. Işık Plastik %604.4 oranda bedelsiz kararını 17 Nisan 2025'te aldı. Halk Gayrimenkul %4.34 bedelsiz kararını 17 Nisan'da aldı. Bor Şeker %300 bedelsiz kararını 21 Nisan'da aldı ve şirket 12 Mayıs 2025'te SPK'ya başvuru yaptı. Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ %293 bedelsiz kararını 28 Nisan'da aldı ve şirket yine 28 Nisan'da SPK'ya başvuru yaptı. Silverline Endüstri %677.7 oranında bedelsiz kararını revize etti. 22 Mayıs'ta revize bir karar yayınladılar. Lider Factoring %90 bedelsiz kararını 2 Mayıs 2025 tarihinde aldı. Bin Yatırımlar Holding %2645 oranında bedelsiz kararını 5 Mayıs'ta aldı ve şirket 12 Mayıs'ta SPK'ya başvuru yaptı. Sekura Plastik %150 bedelsiz kararını 6 Mayıs 2025'te aldı ve şirket 7 Mayıs 2025'te SPK'ya başvuru yaptı. MHR Gayrimenkul de %50 bedelsiz kararını 7 Mayıs 2025 tarihinde aldı arkadaşlar. Yine Özderici Gayrimenkul %160 bedelsiz kararını 8 Mayıs 2025'te aldı ve şirket 9 Mayıs 2025'te SPK'ya başvuru yaptı. Pasifik Eurosa %45 bedelsiz kararını 8 Mayıs'ta aldı ve şirket 28 Mayıs 2025'te SPK'ya başvuru yaptı. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ %344.44 oranında bedelsiz kararını 16 Mayıs 2025'te aldı. Esenboğa Elektrik %600 bedelsiz kararını 21 Mayıs'ta aldı ve şirket 22 Mayıs'ta SPK'ya başvuru yaptı. Natürel Yenilenebilir Enerji %400 bedelsiz kararını 26 Mayıs'ta aldı ve şirket 27 Mayıs 2025'te SPK'ya başvuru yaptı. Koç Metalurji de %449.45 oranında bedelsiz kararını 27 Mayıs 2025'te aldı. Arsan Tekstil'de %761.82 oranında bedelsiz kararını 28 Mayıs 2025 tarihinde almış arkadaşlar. Yani bu şirketler en son bedelsiz haberlerini sizlerle paylaştığım şirketlerdi.
Ve bunları özet bir biçimde burada tekrar sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu hafta iki hisse üzerindeki tedbir kalkıyor. Yani tedbir olmadan işlem görmeye başlayacak. Bu paylardan biri Formet Çelik Kapı. Pazartesi tedbir olmadan işlem görmeye başlayacak. Kredi işlem yasağı tedbiri kalkıyor. Diğer ise de Hedef Holding arkadaşlar. Hedef payları da Perşembe günü kredi işlem yasağı tedbiri olmadan işlem görmeye başlayacak. Yani Hedef'te de çarşamba akşamı tedbir kalkmış olacak. Bir de bu hafta genel kurul toplantısı olan 16 şirket var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Pazartesi günü Dardanel'in olağan genel kurul toplantısı var. Yine İhlas Gazeteciliğin, İhlas Haber Ajansı'nın ve İhlas Yayın Holding'in pazartesi günü olağan genel kurul toplantısı var. Salı günü de yine Europen Endüstri'nin olağan genel kurul toplantısı var. İhlas Ev Aletleri'nin, İhlas Gayrimenkul'ün, Mobiltel'in, Ostim Endüstriyel'in ve Yeo Teknoloji'nin de olağan genel kurul toplantısı var. Yani bu genel kurul toplantılarından temettü ile ilgili haberler de çıkabiliyor arkadaşlar. 4 Haziran Çarşamba günü de yine genel kurul toplantısı olan şirketlerde Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojilerinin olağan genel kurul toplantısı var. Koleksiyon Mobilya'nın, Körfez Gayrimenkul'ün, Penta Teknoloji'nin, RTA Laboratuvarlarının ve Bin Yatırımlar Holding'in çarşamba günü olağan genel kurul toplantısı var arkadaşlar. Yani bu hafta 16 şirketin genel kurul toplantısı olacak. Toplantı notlarını da zaten KAP'ta paylaşıyorlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.